Herkese merhabalar. Bugün Pioneer deh-7250SD bir cihazımız geldi. Cihazımızda joystick arızası vardı ve hiçbir tuş çalışmıyordu. Bütün tuşlar arızalıydı. USB arızası vardı. Bunların tamiratını gerçekleştirdik. Kafanın tamiratını yaptık. Joystick'i düzelttik. USB'yi hallettik. Ekstradan bir de AUX'tan Bluetooth montajı yaptık. Cihazın bütün bakım ve temizliklerini yaptık. Anakart, optik, CD-ROM hepsi elden geçti. Cihaz bu şekilde çalışmaktadır. Evet, tuşların hepsi aktif. AUX'ta da şöyle Bluetooth açalım.
O zaman. Tanrım, nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya? Yandım, isyan ettim, kurban oldum bu sevdaya. Vurdum gönlümü hasretin en uzak.
Evet, bu gibi arızası olan arkadaşlar varsa bize ulaşabilirler. Elimize gelen desteği yardım yapmaya tabii ki her zaman hazırız. Herkese kolay gelsin diyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Düştüm bu belaya. Yandım, isyan ettim, kurban oldum.
Baba.